Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. İşte bu gördüğünüz küçük ve ağzı tıka basa çiçekle dolu olan balkon, Gamze'nin balkonu. Bu benim ilk videom. O yüzden benim için çok özel ve önemi gerçekten çok olan sukulent bebeklerimi göstereceğim size. Şöyle hazırladım önüme. Evet, yapraktan sukulent çoğaltmayı hepimiz az çok biliyoruz. Ve ne kadar tatlı olduklarını görüyorsunuz. Bugün ben size kendi yöntemimi anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok sağlıklılar maşallah. Ama tabii ki mevsim kış olduğu için kış şartlarında biraz daha yavaş büyüyorlar. Şöyle hepsini göstereyim. Bunu da anlatacağım arkadaşlar. Burada nasıl bir teknik kullanıyorum bahsedeceğim hepsinden şimdi size. Öncelikle ben yaprağı kopardıktan sonra şöyle bir düzenek hazırladım. Küçük bir böyle yoğurt kabı gibi bir şeyin üzerini streçle kapladım. Üzerine yaprakları geçirebilmek için böyle küçük delikler açtım. Bunu uzun, uzun süredir kullanıyorum. Uzun süredir kullandığım için tabii biraz böyle yıprandı ama hala işimi görüyor. İçine su doldurdum. Şöyle içini görebiliyor musunuz? Yosunlandı çünkü neredeyse 8-9 aydır kullanıyorum bu yöntemi. Şöyle hemen bir tane bebeğimi göstereyim size. Şöyle şuradaydı sanırım. Evet, yavaşça çıkarıyorum. Zarar görmesin. Görüyorsunuz bu bir bronze yavrusu. Şöyle tatlılığını, şekerliğini görüyorsunuz. Elimde çamur olmuş. Bu böyle bebek verip köklenene kadar burada tutuyorum. Bak, bebeği vermiş ama daha köklenmemiş. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum. Hemen toprağa koymuyorum. Zaten suyla temasları yok. Su aşağıda az bir miktarda. Şöyle göstereyim. Şu seviyede görüyorsunuz birazcık izini ben görüyorum. Daha doğrusu siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu seviyede su var. O bir buhar oluşturup içeride bir sera etkisi yapıyor. Ve bebeklenme sürecini hızlandırıyor. Bebeklerin ihtiyacı olan nemi sağlıyor. Ben daha önce direkt toprağa yatırma, mesela şöyle gösterelim.
Şöyle boş bir yaprak. Bunu alıp direkt toprağa yatırma tekniğini kullandım. Ama toprağımda herhangi bir nemlilik, herhangi bir ıslanma olduğu zaman bu yatırdığım yaprakların çürüdüğünü fark ettim ve bu güzel olmadı. Bayağı bir yaprak kaybettim. O yüzden artık bu tekniği kullanıyorum. Yani benim daha çok işimi görüyor, daha garanti bir yöntemmiş gibi geliyor. Bebeklerimin zaten sağlıklı olduğunu görüyorsunuz. Sistemim şöyle. Burada bebeklendirip, köklendirip daha sonra toprağa alıyorum. Köklerini toprağa gömüp böyle bırakıyorum. Mesela en son bunu gömdüm. İlk galiba şu ya da şuydu. Bak bunlar anne yapraklarını kaybettiler. Artık kuruyor. Belli bir süre sonra alıyoruz yaprakları. Bir tanesinin hatta yaprağı şurada atmadım size göstermek için. Şöyle. Bu hale dönüşüyor, kuruyor ve onu yavaşça bebeğe zarar vermeden çekip alıyoruz. Zaten kendisi de çok çabuk çıkıyor bu raddeye gelince. Ama mesela şu yaprak, anne yaprak gayet sağlıklı bir anne yaprak. Ben bunu şu an buradan çekmeye kalksam bebeğe çok zarar vermiş olabilirim. Kökünü zedeleyebilirim. Hani bu da onun çürümesine yol açar orada. Hani mikroorganizma oluşmasını sağlar. Burada çeşit çeşit bebekler var. Hani hepsinin adını bilmiyorum. Şu bronze, bunlar bronze sanırım. Bu hatırlayamadım. <laughs> Üzgünüm. <laughs> Bak mesela bu perle. Perleyi herkes bilir. Bu para ağacı. Ondan sonra şunlar galiba şu aynılar zaten görüyorsunuz. Panchaveria türlerinden birisiydi ama hangisinin olduğunu inanın hatırlamıyorum. Bu minicik annesini kaybetti. Bu da Albert. Bu sedum zaten herkesin bildiği o malum <laughs> koca sedum. <laughs> Bunlar da Albert, şu Albert, şu Albert. Şu da bir Echeveria türü. Ama maalesef kusura bakmayın hatırlayamadım. Bir de heyecanlıyım bugün. <laughs> Yani böyle. Ben asla fıs fısla sulama yapmıyorum. Daha önceki yine bir deneyimimde kötü bir deneyim yaşadım. Fıs fısla suladığım için bebeklerimi kaybettim. Çünkü fıs fısla sularken fıs fısı sıkınca buralarda da ıslanma oluyor. Anne yaprak da ıslanıyor. Anne yaprağın ıslanması demek yani çürümesi demek oluyor. Sonra ona işte rüzgar vuruyor, güneş vuruyor, bir şekilde yıpranıyor anne yaprak. O yüzden böyle şeyle, maşrapayla şu köklerine gelecek şekilde, şu uçlarına gelecek şekilde et çevresine yavaş yavaş suluyorum. Çiçeğin üstünü, yani bu şu üstlerine, üst kısımlarına getirmemeye suyu dikkat ediyorum. Ama hani gelse de çok o kadar sorun değil çiçeğin kendisine. Tabii bunlar bebek olduğu için çok hassaslar. Büyük çiçekler bu kadar riskli değil. Mesela şu yapraklardan çok var, görüyorsunuz bu çeşitten. Bu çeşitten çok olmasının sebebi bu çiçeğimi ben kaybettim. Kök çürümesi olmuş. Ben de biraz geç fark ettim. Yapraklarını dökmeye başladı. Sonra anladım ki bu çiçek kurtulmayacak. Kalan sağlıklı yapraklarını da üzerinden aldım ve bu şekilde işte görmüş olduğunuz benim yöntemimle çoğaltmasını yaptım. İnşallah sağlıklı büyürler. Görüyorsunuz Albertlerimin tatlılığını, şekerliğini. Gerçekten bunlar şeker gibiler yani. Çok seviyorum. Ah işte yani benim için çok özeller. <laughs> Çok zorluklarla kendilerini büyütüyorum. O yüzden size ilk videomda bunları göstermek, bunları anlatmak istedim. Bilmiyorum eksik anlattığım bir şey var mı? Aklınıza takılan bir soru var mı? Bilmiyorum. Yöntemlerimin hepsi doğru mudur? Onu da bilmiyorum. Ama ben böyle yapıyorum. Şu anlık büyüyorlar, sağlıklı görünüyorlar. Daha dün suladım. Bir de şöyle bir sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde balkona koyduğum zaman sağ olsun balkonumdan kuş kardeşler <laughs> buraya gelmek suretiyle bunları mahvediyorlar. Hatta size göstereceğim. Nerede o yaprak? Evet, şu. Şu. Bu yaprağım. Canım yaprağım. Bak üzerinde kuş gagası izi var. Bu yaprak ilk başka bir bebek vermişti. Kuşlar gel sen bunun bebeciğini kopar tamamıyla. Artık ben bu yapraktan ümidimi kesmiştim. Dedim yine de atmayayım. Koyayım bir saksının dibine. İşte köklenir, bebeklenir, bir şey olur. Yani umudumu kaybetmedim ve tekrar bebek verdi. Ama galiba verdiği bebek de kristat. Görüyorsunuz. Tek bir kökten bir sürü Kafası var gibi. Olsun. Kristatlar zaten çok özel türlerdir biliyorsunuz. Hani çok sevdiğim türlerdir. O yüzden hiç sıkıntı yok. Ay, sedumum gerçekten şeker gibi ablalarım. İşte bu sıkıntıdan dolayı, kuşların burayı talan etmesi sıkıntısından dolayı içeriye alıyorum ben çoğunlukla. Gündüz muhakkak hani olduğunca güneşi göstermeye çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Kapımda şöyle telli bir mekanizma var. İçeriye koyuyorum, odadan içeriye. Yani telden bir şekilde güneşlerini, ışıklarını alıyorlar. Havalarını alıyorlar. İhtiyaçları olan. Balkonumda biraz kötü, batık, kusura bakmayın. Çünkü bu aralar Antalya'da havalar bayağı bozuk. Onun hani yağmurlu, fırtınalı, topraklar sürekli uçuşuyor. Hatta don tehlikesi de var bu aralar. Onunla ilgili de bir video çekeceğim inşallah. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bu benim ilk videom. Kimler izleyecek? Belki de hiç kimse izlemeyecek. <laughs> Bilmiyorum. Ama olsun. Teşekkür ederim. Eğer buradaysanız, izlediyseniz varlığınıza teşekkür ederim yani. <laughs> Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Olursanız çok mutlu olurum. İyi günler, mutlu pazarlar, mutlu haftalar.